Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu canavarla nasıl ön amortisör çöker yapacağız ve Emran da nasıl ön kaldırdığını gösterecek. Dilim dolandı.
Tek teker.
Ay tek teker. Ön kaldırmayı ve tek teker işte. Evet Emran baktır bana. Evet arkadaşlar ilk önce yağlamanız gerekiyor. 4 kere iki amortisörü de etrafını yapmanız gerekiyor. Evet Emran çek. Evet arkadaşlar ve böyle oluyor. Emran çek. Emran çek beni şimdi. Azıcık yaklaştır. Evet arkadaşlar böyle olur. Bir de şöyle şuradaki yerden indiğimi çek Emre. Getir ilk önce bak giderken de böyle görünüyor. Şöyle giderken şey yapabilirsiniz. Emre azıcık uzaklaş. Uzaklaş kameraman. Böyle giderken de böyle hoplatabilirsiniz. İlk önce arkadaşlar ben şimdi gözükmeyeceğim ama özür dilerim. Ben şimdi şuradan hızlıca inip çekiyorum. Emre evet sen oradan çek.
Yerimiz nasıl? Görünmüyor da karanlık. Ben bile göremiyorum. Neredesin lan? Ha orada.
Evet arkadaşlar. Geliyorum şimdi.
Gördünüz mü? Işıkta yap, ışıkta.
Evet arkadaşlar bak böyle kaldırmadan da çok durabilirsiniz. Arkadaşlar en çok dönerken çöküyor. Şöyle bir daha böyle tek teker yapar, tek teker değil de çöktürme yaparak şey yapayım. Evet arkadaşlar şimdi Emre ön tekerlek çökerek nasıl tek teker yapıldığını göstersin. Emre ver bana kamerayı.
Sen bisikleti bırak.
Tamam Emre bıraktım. Şöyle. Tamamdır. Evet Emre azıcık aşağı gel. Evet arkadaşlar. Dur azıcık daha yaklaştıracağım. Evet yap şimdi. Hayır çok karanlığa geldi Emre. Gel azıcık buraya. Evet Emre. Gel. Evet arkadaşlar yapıyor. Ön amortisör nasıl çökecek?
Kısa ya biraz olmuyor. Küçücük yer.
Evet arkadaşlar. Emran bir daha yapsın şöyle.
Arkadaşlar böyle yapacaksınız. Kendinizi öne verip sonra
Dur Emran göstersene Emran vücudunu yap o hareketleri.
bak böyle
Öne verip de kendinizi aşağı doğru yapın. Ve öne.
Aşağı öne verin kendinizi. Ön amortisöre yüklenin.
Sonra da arkaya, sonra da Allah ne verdiyse
Sonra kendinizi arkanıza verin, arkanıza koltuğa oturup kendinizi şey doğru verin.
sonra Allah ne verdiyse arkanıza verin.
Freni fark etmez. Hidrolik fren ve fren fark etmez. Sonra vites bana göre 1 ve 1 oluyor. Size göre hangisi oldu?
Ama arkadaşlar siz de 1v1 yapabilirsiniz.
İlk başta öyle yapabilirsiniz.
Ya da yarışa katıldığınızda da 7v3 yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Bu videomuzdan burada sonuna geliyoruz. Bay bay.